Röportaj var. Şunu bir kucakla bir güreşe bak. Evet, dünya bak. Fırtına ile beraber Karadeniz'e giren ton balıklarından bir tanesidir. Yaklaşık olarak 40 kilo geliyor. Artık fırtınayla lodosla yolunu şaşırdı. Bizim buradaki balıkçıların ağlarına takıldı.
Peki ben satış konusunda nasıl olacak?
Şimdi biz 40 kiloluk bir balık olduğundan dolayı bir müşteri alamayacağından parçalayacağız. İsteyene 1 kilo, yarım kilo, 2 kiloluk parçalar halinde satacağız.
Peki ne kadar
Ortalama 30 lira düşünüyoruz kilosuna.
peki bundan ne kadar çıkar?
Vallahi firo oranı hemen hemen 3'te 1 oranında, yani yaklaşık olarak 13 kilosu firo olsa yine 27 kilo, 25 kilo civarında et çıkar. Vereyim sana.
Sen nasıl buldunuz balığı?
Oo, ağlar çekiyor.
Ton balığı.
Nasıl buldunuz balığı?
Harika buldum abi ya. Baksana şuna bak ya.
Daha önce böyle bir şey görmüş müydünüz?
Görmüştüm, İstanbul'da görmüştüm.
Ha burada.
Burada ilk defa görüyorum burada.